Mustafa karda bisiklet sürüyor.
Çok zor.
Arkadaşlar karda Mustafa bisikletini çıkarttı ve sürüyor. Birazcık kayıyor değil mi? Eyvah, Mustafa bisikletten düştü. Kaldır anneciğim.
Ha, pedal falan.
Kaydı değil mi?
Evet, frene de basmayı seviyorum ya.
<laughs> Karda bisiklet sürmenin sonu.
Ama eğlenceli.
Çok mu eğlenceli?
Düşme korkusu var.
Yavaş dikkat et bak yine düşersin. Bir de elini bırakıyor ya.
Uhu. Çok zor.
Eyvah yine düştü.
Ah.
Bence bisikleti koyalım biz garaja hadi. Biz koyalım. Al. Kaldır.
Elim üşüdü.
Hadi baba yardım etsin. Hadi garaja koyalım. Hadi koş baba yardım et, bisikleti koyalım. Karda bisiklet sürmenin sonu bu oldu. Mustafa iki defa düştü. Koş koş kapıyı aç kapıyı. Mustafa karlı havada bisiklet sürmek güzel miydi? Düştün ama.
Ya bir şey olmaz.
<laughs> Bisikletimizi koyduk. Evet hadi gel bakalım. Gel anneciğim koş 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 koş. Şimdi kar oynayalım biraz da Mustafa ile.
Eldivenimi alabilirim.
Hadi bakalım.